Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli çocuklar, bugün sizlere namazın özelliğinden ve güzelliğinden bahsedeceğim. Sizler bugün küçüksünüz, yarın büyüyeceksiniz. Bugünün küçüğü yarının büyüklerisiniz. Onun için namazla ilgili hafızanızda bu bilgi bulunsun. Peygamberimiz Hazreti Muhammed aleyhisselam bir gün şöyle buyurdu ashabına namazla ilgili, yani arkadaşlarına, kardeşlerine şöyle dedi: Ey benim ümmetim ve ashabım! Ümmetim bana tabi olanlar, beni peygamber olarak kabul edenler. E, ashabım da benim arkadaşlarım, dostlarım demiş oluyor Peygamberimiz. Ve devam etti. Namaz Allahu Azimuşşan'ın sevdiği bir şeydir. Allahu Teala'nın en sevdiği, hoşnut olduğu ibadet namazdır. Allah namazı çok sever. Namaz kılan yolda kalmaz. Namaz kişiyi yolda komaz. Devam ediyor Efendimiz. Melekler de namazı severler. Yani melekler de namaz kılarlar. Bizimle birlikte bilhassa sabah ve ikindi namazlarını gelirler. Gece ve gündüz melekleri toplu vaziyette bizimle beraber namaz kılarlar. Yani biz camide meleklerle beraber namaz kılmış oluyoruz. Peygamberlerin de sünnetidir. Yani bütün peygamberler namaz kılmışlardır. Bizim peygamberimiz olduğu gibi önceki peygamberler de var. Adem Aleyhisselam'dan peygamberimize kadar sayısını Allah'ın bildiği peygamberler. Onlar da namaz kılmışlar. Marifetin nurudur. Yani Allah bilgisini, Allah'ı tanımanın bir nurudur. Namazı kılanlar Allah'ı daha iyi tanırlar. Amellerin eftalidir. Yani ibadetlerin en güzeli, en faziletlisi namazdır. Bedenin kuvvetidir. Namaz kılan kişiler kuvvetli olurlar. Hem manen, hem bedenen, hem de manevi olarak güçlü olurlar. Rızkın bereketidir. Namaz kılanın rızkı bereketli olur. Rızkı yiyeceği, içeceği bol olur. Canın nurudur. Yani can dediğim şey ruhtur. Ruh da kuvvetlenir, nurlanır. Namaz kılanın canı, ruhu kuvvetli olur, nurlu olur. Duanın kabulüdür. Yani namaz kılanın duasını Allah kabul eder. Azrail aleyhisselam arasında şefaatçidir. Yani Azrail aleyhisselam canımızı alacak ya, işte öleceğimiz zaman canımızı kolay teslim ederiz Azrail'e. Namaz kılan kişi kolay vefat eder. Yani kolay ahirete intikal eder. Ölüm acısı duymaz. Kabirde ışıktır. Namaz kılan kişinin kabri aydınlık olur. Onun namazı kabrini aydınlatır. Sorgu sual meleklerine cevaptır. Yani namaz kılan kişi sorgu sual meleklerinin suallerine kolay cevap verir. Rabbin kim dediğin dediklerinde Rabbim Allah. Peygamberin kim? Peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa aleyhisselam. Dinin ne? Dinim İslam. Kitabın ne? Kitabım Kur'an. Kıblen neresi? Kıblem de Kabe-i Şerif demeyi nasip eder. Namaz kılan kişi bu sorulara böylece güzel, rahatlıkla cevap verir. Kıyamet gününde de namaz kişiye gölge olur. Nasıl ki yazın sıcaklığında gölgeye ihtiyacımız var, kıyamette de işte böyle gölgeye ihtiyacımız olacak. Namaz bizim için gölge olacak. Cehennem ile kendi arasında perdedir. Yani namaz kılan kişiyi kıldığı namaz cehenneme girmesine mani olur. Cehennemle arasında duvar olur, perde olur. Sıratı yıldırım gibi geçer. Namaz kılan kişiyi Sırat köprüsünü kolaylıkla geçer. Cennette başına taçtır. Cennette taç olarak namaz başına giydirilir kişinin. Bu kadar kutludur namaz, bu kadar mübarektir.
Son olarak da Efendimiz şöyle buyurmuş: cennetin anahtarıdır. Yani namaz kılan kişi namaz anahtarıyla cennetin kapısını açar ve cennete girer. Anlaşıldı mı çocuklar, delikanlılar? Allah bizi namazdan, niyazdan ayırmasın. Namazını kılanlardan, Allah'ın rızasını kazananlardan eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.